Arkadaşlar herkese selam. Bugün okullar açıldı. Herkes nasıl hissediyor bakalım. Ben Elisa'yı okuldan almaya gidiyorum. Elisa bugün çok mutluydu sabah okula giderken. Şimdi bakalım nasıl hissediyor. Onun duygularına çıktıktan sonra sizler için çekeceğim. Ee, ne, kaça gidiyorsunuz? Okula giderken mutlu musunuz? Bunları yorumlarda belirtirseniz biz de zevkle Elisa ile okuruz. Okuluna geldik arkadaşlar. Sizin için çekmeye çalışacağım ama bakalım Elisa'yı bulabilecek miyim?
Anneciğim, gel bakalım. Hoş geldin Elisa.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti bakalım okulun bugün?
İyi.
He? Parka gitmek ister misin?
Evet tabii ki. Tut elimi. Tutacaksın beni bekle. Ah!
Geliyor musun?
Geliyor.
Tokan mı düştü? Hadi al bakalım tokanı.
Şunlar göstereyim.
Getir takalım. Takmayalım mı?
Bir şey diyeceğim. Salıncak bozulmuş. Anne bunlar çek beni.
Tamam, buradan da çekeceğim, oradan da. Hadi sen eğlenmene bak bakalım.
Çek Semra. At.
Çok güzelsiniz ya.
Ya.
Tamam, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bakalım.
Defne niye üstüme kayıyor?
Elisa, Elisa.
Ama ben en arkadaydım.
Elisa, ama parkta öyle kazalar olabilir. Sadece biraz dikkat etmelisin.
Ama acıtacağım.
Bakalım, getir bakayım.
Kemiğim de.
Oo, kıyamam sana.
Gel oradan ben dur. Allah çok oldu. Gösterisi.
Parktan kopartamıyorum gördüğünüz üzere. Hala gelemedi. <laughs> Arkadaşlar, öğretmenimiz e, bizden okul ihtiyaçları için bir şeyler istemiş. Onları almaya geldik şimdi. Elisa'cığım pirit almamız gerekiyor bebeğim. Şundan iki tane alalım.
Benim küçücük. Anne ben bir de şundan istiyorum.
Ee, bir de tahta kalemi almamız gerekiyor.
Tahta kalem, tahta kalem.
Bul bakalım tahta kalemi.
Kalem. Anne bakar mısın? Çok tatlı.
Ay evet, kromili.
Kuromi.
Çok güzeller gerçekten.
Elisa tahta kalemleri. Aa bak. Buldum işte. Al bir tane de bundan alalım.
Anne.
Tamam, onu da alabilirsin istersen.
Yaşasın. Anne bir de Kuromi defter.
Zaten ihtiyacımız vardı. Kuromi defter. Hmm, bu da çok güzelmiş.
Anne onu almak.
Ay Elisa asıl bak.
Vay. Ben onu almak istiyorum.
Gerçekten çok güzel. İçini aç bakalım. Hmm.
Ben, ben onu almak istedim. Anne ben.
Bunu mu almak istiyorsun?
Evet.
Şöyle bak.
Anne olsun şuna bak.
Aa evet, bu günlük biliyor musun? Buradan böyle anahtarı var. Buna yazdıklarını kilitliyorsun.
Anne ben günlük istiyordum zaten.
Ama anneciğim sen daha nasıl yazacaksın bebeğim?
Sen yazarsın.
Hmm, sen söyleyeceğim ben yazacağım. Hmm, olabilir aslında. Bence de mantıklı. Siz günlük tutuyor musunuz arkadaşlar?
Anne bak bunu.
Yorumlara yazın bakalım. Bekliyoruz yorumlarınızı. Günlük tut.
Arkadaşlar ben bu arada Fenerbahçeliyim.
Aa, evet, Elisa Fenerbahçeli. Fenerbahçe bu muydu?
Annem de Galatasaraylı.
Fenerbahçe bu mu?
Hayır tabii ki de o Galatasaray.
Ah evet, bu Galatasaray. Fenerbahçeli var mı? Bak bakalım içinde. Baksana.
Oo Fenerbahçe Fenerli.
Evet, Fenerbahçeli. Kromili'yi aldın mı? Bak bir tane daha kromili buldum burada.
Evet.
Hangisi?
Ben bunlar da çok.
Bu mu? Yoksa elindekini de göster arkadaşlar çeksin.
Böyle.
Sizce hangisi arkadaşlar daha güzel?
Anne şuna bak.
Gösteremem.
Şöyle. Benim böyle.
Hı.
Ben
Hangisi sizce arkadaşlar daha güzel? Sağdaki mi? Soldaki mi? Sizce hangisi?
ben bunu seçtim.
Bence diğeri.
Ben bunu seçtim ya.
Diğeri daha güzel. Onu mu istiyorsun?
Evet.
Tamam, onu alalım öyleyse.
Ben de bir de günlük istiyorum.
Ay baksana Elisa. Bu da çok güzelmiş anneciğim.
Ama ben kurom şeyleri aldım.
Kromili. Hmm. Başka neler var acaba kromili burada? Çok güzel oyunlar varmış.
Kuromili su.
Kurbağa oyunu var mı acaba burada Elisa?
Kuromili su da olmadığı için mol alacağım.
Tamam, mor alalım öyleyse.
Şöyle.
O cam ama o kırılır bence okulda.
Ya yalnız kurseti aldık. Sizin için bir tane video çekeceğiz. Ama yanım unuttuk. O yüzden bugün çekeceğiz.
Ödeyip videomuzu artık burada bitiriyoruz. Bizim kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.